Bu bir tuzaklarını nasıl atlatırsınız?
Ben Gale Gossip ve çölden bildiriyorum. Burada son derece gizemli bir piramit keşfedildi. İçeride ne var kimse bilmiyor. Ama az önce ninjalar buraya geldi ve ünlü kaşif Clutch Powers'la beraber piramide girmeye hazırlanıyorlar.
Desteğinizin bize çok yardımı olacak.
Ne? Mümkün değil. E, kalsın, teşekkür ederim.
Ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor. Çok değerli tarihi kalıntılar olabilir.
Hazineler.
Altınlar ve elmaslar.
Siz eski yapılar konusunda en iyi uzmansınız. Hem kitabınız Bu Bir Tuzaklarını Nasıl Atlatırsınız da herkesin takdir ettiği bir eser.
Şımardım ama yine de hayır.
Profesör, sizi ikna etmek için hiçbir şey yapamaz mıyız?
Profesör Powers, size bir telefon var.
Hayır Dwayne, ne dedim? Rahatsız edilmek istemiyorum.
Ama Kaşifler Kulübü arıyor.
Ne? Ver şunu. <clears throat> Aa, buyurun, ben Profesör Powers.
Profesör Powers, ben Kaşifler Kulübü'nden Cecil Putnam. Size üzücü bir haberim olacak. Üyeliğinizi iptal ettik efendim.
Ne? Bu büyük bir kabalık. Derhal bir açıklama istiyorum hemen.
Elbette. Kulübün keşif anlaşmasına göre tüm üyeler keşifte bulunmalıdır. Sizse on yıldır hiçbir şey keşfetmediniz efendim.
Daha yeni bir piramit keşfettim.
Ama içerisini incelemediniz. Biz bir bulma kulübü değiliz efendim. O yüzden ne yazık ki onu saymıyoruz. Efendim, orada mısınız?
Evet evet buradayım. Hiçbir şeyi iptal etmeyin. Ben size döneceğim. Evet çocuklar, anlaşılan şanslısınız. Clutch Powers yeniden işe koyulmaya hazır. Bir adım daha atmadan önce umarım her biriniz kitabımı okumuşsunuzdur. Hayatınız kurtulabilir.
Evet, tabii.
<laughs> Evet, kitaba bayıldım. Vay canına.
Sekizinci bölüm. Eski ve çürük köprüler. Bunları geçmenin tek yolu vardır. Hızlı ve ilk olmak. Sıranın en sonundaki genelde aşağı uçuyor.
Hiç fena değildik ha?
Heh, aslında sağlam bir köprüymüş.
Şansımız yaver gitti. Ama şans ters dönebilir. Yapma.
Siz de gördünüz mü?
Neyi?
Manzara pek hoşuma gitmedi.
Aa, örümcek ağları.
Onlar öyle sanmamızı istiyorlar. Atlayacağız. İşte böyle. Ah.
Hı, ah.
Ne?
Olamaz.
Bir şeylere tutunun.
Çabalıyorum.
Tutunacak yer yok ki. Her taraf dümdüz.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar! Bana bırakın.
Au, başım.
Bize üstlerine basın dedi.
Bastım ya.
Ya bassaydım burada böyle bu çukurun içinde ne... Ne? Siz neye bakıyorsunuz öyle? Aa!
Kimin iskeleti acaba?
Tabii ki zamanında duramamış birinin.
Hmm. Hageman. Kendisi rakibimdi. İyiydi. Çok iyiydi. Ama tabii kitabımı okumamak ona hayatına mal oldu.
Hayır, aslında okumuş.
Ver bakayım şunu. Aha! Sekizinci bölümde bırakmış. Örümcek ağı tuzakları dokuzuncu bölümdeydi.
Vay canına.
Hey, şuraya bakar mısınız?
Kimse bir şeye dokunmasın. Olamaz.
Paul?
O iş bende. E hadi acele edin, hadi.
Bu da ne böyle?
Eski bir kilit mekanizması öyle görünüyor. Resmin parçalarını doğru birleştirirsek odanın kapısı açılacak.
Harika, tıpkı yapboz gibi. Oh, onda çok iyiyimdir. Hmm.
Şunu şu tarafa kaydır bakalım. Ha evet. Ha, bir dakika. Bu nerenin?
Ha, hayır, yanlış oldu.
Şunu dene.
Tamam, olur.
Ne yazıyor orada?
Yılanın mezarına giren dikkat etsin çünkü onun öfkesi neredeyse bütün ninjagoları yedi. Ta ki şapşal bir çocuk onu kötü güçlerin yardımıyla nihayet yok edene kadar.
Ne demek peki bu?
Kim bilir ne demek, ben de bilmiyorum. Böyle yazıların bir anlamı olduğunu hiç görmedim.
Hayır, yapma!
<laughs> Nihayet özgürüm.
Aa,
Söyle, o nerede?
kim?
O hain kandırıkçı. Beni buraya hapseden kişi. Bana onun yerini söyleyin. Ben de Estera olarak sizi bağışlayayım.
Hieroglifte adı geçen çocuğu kastediyor olmalı.
Ne diyeyim ona peki?
Doğruyu söyle. Bilmiyoruz ki.
Aa, aradan çok zaman geçmiş.
Aa!
Gösterelim ona.
Ben yardım çağırayım.
<laughs> Sen. Senin elementin ateş galiba.
Evet, adım da Kai.
Ateş beni ısırır. O soğuk karanlık yerde çok bile kaldım zaten. Ateşini alacağım senden.
Öyle mi? He?
Ne oluyor ya?
Bütün gücünü aldığı elementi çalıyor. Onu durdurmalıyız.
Bu Spinjitzu biliyormuş.
Nasıl?
Ah, Kai!
Elementin için teşekkür ederim. Hediyene karşılık canlarınızı bağışlıyorum.
Dilerim sizler de burada benim kadar iyi vakit geçirirsiniz. Elveda.
Bunu yanına bırakmayacağız.
Başardım. Hayattayım. Olanları birine anlatmam gerekiyor.
Sen
Olamaz.
beni en yakın köye götür.
Köye mi? Ama en yakın yere yüzlerce kilometre var. Ninjago şehrine kadar hiçbir şey yok.
O zaman Ninjago şehrine götür.
Ee, asla. Bu bir eski Minka yapımı koruma kalkanıdır. Bana zarar veremezsin.
Emin misin?
Evet, eminim. E, emin gibiyim. Aa, umarım. Adam yalan söylediyse yandım demektir.
Öğrenelim o zaman. Solo katita kitsa.
Yo. Hayır. Lütfen gerçek ol. Lütfen gerçek ol. Lütfen gerçek ol. Aa!
<laughs> Beni Ninjago şehrine götür. Öcümü mutlaka alacağım. <laughs>